Uzun zamandır oynamayı bekledim ama bir türlü değil. Ne diyebilirim? Camı kapatayım da öyle diyeyim ya. Ödül almış Türk oyunu. Kimsenin ismini bile hatırlamadığı seslendirmeli. Ne ödülü ben de hatırlamıyorum. Bugün yeni ve eğlenceli bir Tayfun Tuna oyunuyla karşınızdayım. Oyunumuz Kafein Overdose adlı oyun yarışması için baş kaldırı temasıyla yapılmış ve birinci olmuş. Kafein Overdose yap <laughs> yapım yarışması da böyle bir site. <laughs> İlk kez bu kadar uzun bir aradan sonra sonuçları açıklıyorum. Gecikmemin sebebi ise Night Shift dönüşü yorgunluğudur. Night Shift yorgunluğu. Gece vardiyası gibi bir şeymiş bu. İlk kez katılımların hepsi iyi oyunlardan oluşuyor. Eksik ya da yarım bir oyun yok. Bunun mutluluğunu yaşıyorum ama aynı zamanda bir ay gibi uzun bir süreye rağmen sadece üç katılımın olması beni üzdü. Olsun, yine de kahveler cidden hak eden birine gidecek. Kahve mi veriyorlardı lan yarışmayı <laughs> kazanana? Salı Mart sıfır altı iki bin yedi. Sonuçlar: birinci Öfke, Tayfun Tuna. Diğerlerine sonra bakarız. Half-Life levyesiyle açılıyor. <laughs> Muju Productions. Oo, Corpus Aegrus ön gösterim fragmanı. Sen evinde huzurla uyurken bilmem neler koptu. Şimdi yapayalnızsın. Peki. <laughs> Settings. Bu da mı kameram istiyor la? Kalite değiştir. <laughs> Proje Öfke. bir Şubat iki bin yedi, dört Şubat iki bin yedi. üç günde böyle bir oyun yapılıyorsa niye E A'in çıkardığı bütün oyunlar bok gibi oluyor? Özellikle FIFA. Öfke zamanı. Öfkede amacın kaçmak. Deli gibi koşarak kaçmak. Baş kaldıran, isyan eden onlarca vahşi insandan kaçan bir güvenlik memurusun. Tek günahın hükümet için çalışıyor olmak. Onların gözünde düşmansın. O yüzden canın dışına takıp kaçman en doğrusu. Eee sonra eğer onlardan yeterince kaçabilirsen sığınağa ulaşacaksın. Sığınakta ise saldırma sırası sende. Odayı dolduracak kadar mermisi bulunan tam otomatik silahla kendini ve sığınaktakileri bu çıldırmış insanlara karşı koruyacaksın. Eee nasıl? Zor değil. <laughs> Çevikliğini ve zekanı kullanarak doğru zamanda doğru tuşlara basman gerekiyor. Sığınağa ulaştıktan sonra ise kısa kelimeler yazarak saldıracaksın. Oğlum bu benim bilişim dersinde ortaokulda oynadığım oyuna benziyor herhalde. Ne kadar hızlı yazarsan o kadar çok puan kazanacaksın. Oynayacağın oyun için zorluk seviyesi seç. Biz her ihtimale karşı da kolay ile başlamanı öneririz. Oha! Seviye şu an için kilitli. Oynayabilmek için oyunu bir kez zor seviyede bitirmelisin. Peki. Bölüm bir. Metropol. Mesafe iki kilometre. Hazırım, hazırım, hazırım.
Fırla. Seni bir yakalarsam.
<laughs>
Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Senin ananı avradını. Taş yok mu taş?
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Gel lan buraya.
<laughs>
Taş yok mu taş?
Taş yok mu taş?
Taş yok mu taş?
Geber ulan hayvan.
<laughs> Geber ulan hayvan.
Kaçma lan.
Fatih mu diyor lan onu? Sevgilim olur musun da o?
Geber ulan hayvan.
<laughs>
Şerefsiz herif.
Şerefsiz herif.
Şerefsiz herif.
<laughs> Mükemmel.
Şerefsiz herif.
Anneme bunu oynasam mı la?
Bak hala kaçıyor.
<laughs> Bak hala kaçıyor.
Dursana lan.
Bir buçuk metre bir Türk'ün nefesi nasıl dayandı la? Dayı hadi oğlum hadi. Çarptı yine.
Şahin miydi la o? <laughs> Şahin geçiyor. Tempo, enerji, skor. Sağ altta da M S N emojisi var. Bitti mi la? Bak bak nihayet. Oğlum bu hikayeli bir oyun mu? iki bin yedi yılında böyle bir oyun çıkıyor. Niye hiç biz bunu görmedik lan daha önce? Saldırı zamanı. Yeterince kaçtın. Şimdi ise kendini ve sığınaktakileri savunman gerekiyor. Nasıl? Sistem aşağı ve yukarı aynı işliyor. Sadece tek bir tuşa basmak yerine kısa kelimeler yazman gerekecek. Düşmanların intihar komandoları ve üzerlerinde bomba taşıyorlar. Bunları sığınağa yaklaşmadan öldür. Sığınak duvarı patlarsa oyun biter. Seçime doğru Türkiye oyunu oğlum. Değiştirin ismini. Çağlar boyu savaş aba. <laughs> Top. Niye top? Hun. Gol. Git. Oğlum ben bunu daha önce bilecektim var ya. Ben bunu daha önce bilecektim var ya. Oğlum bu oyun niye Steam'e gelmiyor? Bak bunlar gerçekten tutar. Bunlar oyun piyasasını, Türk oyun piyasasını gerçekten geliştirebilecek şeyler. Oğlum cümleler yazman gerekecek diyordum. M C V ne la? Arka plan falan Wolf Team'e benziyor. Daha çok böyle Point Blank karışımı. Oyun Çağlar Boyu Savaş gibi bir oyun vardı veya o direkt Çağlar Boyu Savaş ona benziyor. Çok iyi. Çok iyi. Ben yine tıklamalı bir oyun sandım. Tebrikler. Bu sığınağı da başarıyla korudun. Ancak henüz görevin bitmedi. Yardımına muhtaç olanlar var. Yani koşmaya devam etmelisin. Göster kendini. Bölüm iki. Mahalleler. Mesafe iki kilometre.
Bak hala kaçıyor.
<laughs> Başladık. Ayrıca klavyeye oturarak da geçebiliyorsunuz. Yanlış tuşa bastığınızda bir şey yapmıyor. Bir tane Trabzonlu var ortada koşuyor. Spider-Man ikideki. Bir tane geleceğin geylerinden var kırmızı saçlı. Bir tane de Abuzittin'deki benim Kur'an kursu arkadaşım var. Mükemmel hayat. Biz niye kaçıyoruz ayrıca lan? Zaten dört beş tane tuş var oğlum. W, B, K, L, P. Tüm tuşları koymamışlar.
Bak hala.
<laughs> Susam Sokağı da bitti nihayet. Yine de üç günde yapılan bir oyun için ve dönemine göre bayağı iyi bir oldu. Ha, hiç de umurumda değil Türklerin bir şey yapması etmesi de yine de bir Türk oyunu oynamak güzel. Bu videoyu izleyenlerin çoğunun döneminde zaten Türk oyunları, Türklerle alakalı referanslar falan fazlasıyla var. Hele ki şu an. Ama yüzde doksan dokuzu Türk işte la, Türk lokumu. Türkler bile nefret ediyor oğlum Türk lokumundan. Kim ne yapsın Türk lokumuna? Zaten yurt dışına gidenler, orada satanların çoğu Şahin parası oğlum bir kilosu. Cevizi dayıyorlar, fındığı dayıyorlar. Farklı farklı tatları oluyor. Bir zahmet onlar zaten Türk iş delight değil oğlum. Onlar Amerikan delight. Bizde maksimum böyle cami çıkışı pembe lokum dağıtılır güllü. O da dişinize yapışır böyle iğrenç. Iy. Tayfun Tuna. Dayı sen olamazsın ya. Vallahi sen olamazsın ya. Tayfun Tuna Games Bundle lan. Steam'de var mı bu oyun? Yoktur be, görürdüm. Lan oğlum uzak diyarlar da Tayfun Tuna'nınmış. Bunları eskisi gibi yapmıyorlar. Abi o kadar katılıyorum ki sana. Fiyat artıyor, tadı kötüleşiyor. <laughs> Tam tam beklediğim gibi tipi tam. Şimdi ilginç bir oyun olmuş Öfke. İki bölümden oluşuyor. İlk bölümde bizi kovalayan kızın kalabalıktan kaçmaya çalışıyoruz. İkinci bölümde ise sığındığımız sığınağa sıldıranlara püskürtmeye. Bunu ise ekranda çıkan harf veya kelimeler, bunlar yaptım ya ben. Bizi kovalayanların eğlenceli lafları ile gülmekten kırılıyor. İki farklı oyun modu olmasının oyunu artısı ama üç bölüm boyunca tekrar etmesi ise oyunun tek eksisi. Biz niye yolun ortasına koşuyoruz da adamlar gayet temkinli gidiyorlar? Yeni fark ettim onu.
Seni bir yakalarsam.
Ablaya bayağı irrite oldum ha. Yan yan bakıyor bana zaten, birinde hatırlatıyor. İlk önce seni ananı avradını diyor, sonra seni ananı avradını bip diyor. Oğlum oyun üç bölümler oluşuyor dedi. Umarım üçüncüsünde bitmez. Fena söverim. Gerçi üç günde yapılmış tamam da. Altı üst arka plan değişiyor bence, uzatılır da bu. üç bölüm dedi, umarım üç arka plandır. Sonra devam etsin, döngüye alsın, ben oynarım bunu. İşte zamanında devletin, şirketlerin, holdinglerin bu adamların ellerinden tutması gerekiyordu. iki bin yedide böyle bir oyunu üç günde yaptım diye piyasaya sürseniz zaten satış rekoru kırardı oğlum bana göre. Dönemine göre gayet güzel bir oyun. Hele ki Türkiye'de ya. Tamam iki binde Resident Evil vardı, o vardı, bu vardı. Half-Life tamam ama yani üç günde yapılmış. Sanayi bölgesi mesafe iki kilometre. Oo. Var ya, anneannemin orada da böyle bir Tofaş geçiyor. Kırmızı bir farı kırı. on dakika içinde beş yüz kere geçiyor beyler.
Bak hala kaçıyor.
Arabanın jantları rap kliplerindeki gibi beş yüz kiloluk kızların şeyleri gibi çıkmış.
Geber ulan hayvan. Geber.
Böyle yayıyor yayıyor. Yolu kaplıyor. Artık araba onu mu taşıyamıyor? Ne yapıyorsa onunla gidiyor. Bir de son ses Müslüm çalıyor.
Seni bir yakalarsam.
Kaçınılmaz. Sabaha kadar ne anlıyorlarsa, bir de arkada biri şöyle oturuyor.
Gel lan buraya.
Ha. Normal bir insan camda nasıl oturur? Böyle. Onu böyle uzatırsın değil mi?
Dursana lan.
Adam böyle. Anlamıyorum. Bir anlam veremiyorum ben bu şahincilere.
Seni bir yakalarsam.
Oğlum bitecek deme ya. Ulan bizim arkada gördüğümüz şey animasyon mu, oyunun grafikleri mi, efekti mi?
Seni bir yakalarsam. Seni bir yakalarsam. Geber ulan hayvan.
Çünkü bir yerden sonra başa sarma efekti gibi bir şey var. Güneş de olabilir o. Bu da bitti. Allah'ım bu da bitti. Bitiyor. Burası tam savaş oyunu oğlum. Ben tam iki bin yedi savaş oyunuyum diyor. <laughs> Şu karı oyun sonunda bir şey yapacak mı? Harbiden merak ediyorum. Acaba sadece online'dan mı kopyaları verildi? C D olarak satıldı mı? C D oyunları çok özledim. Gerçekten çok özledim. Update getirimi gibi bir şansı yok değil şerefsizlerin. Oyun harika çıkıyordu. Şimdi erken erişim. Erken erişim. altı sene erken erişim. Bitti lan. Vallahi bitti. <laughs> Sonunda deter oldu. <laughs> Bravo. Sağ kalmayı ve üstünü adı korumayı başardın. Tebrikler. Oh be oğlum, ben mi yaptım lan bu oyunu? Amanın eksi. Devam deyince bitmiyordur umarım. Bu bitir tuşu on... Hepimiz kardeşiz deyip burada alttan alttan kazıklamak da güzelmiş Tayfun abi. Bitcoin mining yaparak oyunu geri getirseniz update falan getirin ya. Yeni isyan. Oha'ya geçebiliyor muyum? Oo. Yol uzadı. Yol uzadı. <laughs> Oo. Oo. Tuşların çıkma aralığı yine aynı ama basma hızınız çok değişiyor bu sefer de. Harbi la bir gebereyim, iyi hatırlattın. Geberince ne oluyor? Dur bir. <laughs> Tamam. Heh. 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 <laughs> Trabzon'u vuramadılar. Ceset oldun. Oha seviyesinde oynuyordun. Kolay olacağını mı sandın? Belki de sana burada yer yok. <laughs> Yok abi, kolay da ölünce ne yazdın ona bir bakmayız. Niye başka yerden başladım lan? Tebrik ederiz. Kolay seviyede oynarken öldün. Muhtemelen henüz yeni bir oyuncu olmandan <laughs> kaynaklanıyor. Oğlum bir kere de Trabzon'la önden atlasın lan. Bu seviyede oynarken öldün, daha dikkatli olmalısın. Belki de kolay seviyeye dönmelisin. Niye? <laughs> Bu eski Türk oyunlarından niye, <laughs> niye bu kadar ünlü lan? Tayfun abiyle bu kontak kurmak lazım bir yer.